Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PES oynayacağız. E-futbol oynayacağız yani. Takımı size göstereyim şöyle. Maça gireyim bir. E-futbol ligine gireyim. Ben bunu kazanmışım. Direkt geçeyim bunu. 5. klasman oldum. Bir maça girelim bence. Hadi bakalım, bekleyelim. Biraz uzun sürdü galiba. Bu arada ilk defa sesimi kullanarak video çekiyorum yani. Ben videoyu hatta geldi. Gücü yüksek ama bakalım bizi yenebilecek mi? Hadi bakalım maça girelim. Burada eğer bunun devamını istiyorsanız 5 like'ın geçmesi lazım.
Türkiye yeniden umutlanmak, yeniden hayal kurmak istiyor. İlk 90 dakikanın acımasız gerçeğiyle yüzleşene kadar herkes bu sefer kendinin kazanacağına inanıyor.
Bakalım yenebilecek miyiz?
Futbol acımasız ama bir o kadar da adil.
Hadi başlayalım o zaman.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Pas verdim, ileriye gönder.
Bugün hızlı bir başlangıç yaptık.
En-Nesyri yetişemedi.
Galatasaray Türkiye'ye karşı. Muhtemel dizilişi nasıl yorumluyorsun Müjdat?
Yani ne planlıyor olduklarını açıklamaya çok da gerek yok sanırım. Diziliş net bir şekilde rakip atakları durdurmak için tasarlanmış.
Şöyle biraz pas yaptım. Adamı biraz öne getireyim.
Öyle pek esnek ya da çok yönlü bir sistem değil. Takımın yapısı da bunu gösteriyor.
Türkiye tekrar deneyebilir.
Aldım şimdi topu.
Aradan gönderiyor.
Çok iyi pas yaptım ve gol mü atamadık.
Bitirebilecek mi?
Kaleci sonunda.
Tehlike şimdilik geçti.
Şöyle şimdi
Lautaro Martinez aldı topu.
alamadık o topu.
Rakibini geçmeyi başardı.
Van Dijk şimdi aldı.
Lautaro Martinez nihayetinde istediğini alamadı ama kolay ve pes etmedi.
Donnarumma ileriye gönderdi. Messi.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Alamadık.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Şöyle pas vereyim.
En-Nesyri
Vurursa kapattı. Vurdurtmama izin vermedi.
uzaklaştırmayı başardı. Topu bekletmeden geri aldılar.
Kaleci ileriye gönder. Buradan böyle olmadı.
Riskli bir pas. Güzel uzaklaştırdı.
Sizce bu maç kaç kaç biter yani söyleyelim.
Oyuncu değişiklik devam ediyor. İlerlemenin yolunu buldu. Deneme ve şut!
İlk golü yedik.
Gol!
Ama daha atabiliriz. Daha çok erken. Yani hemen üzüntüye kapılmayın.
Baskı altında bile sakin. Enfes bir gol attı.
Normalde daha iyi oynuyorum ve şu an kayıttayım. O yüzden biraz daha heyecanlıyım. Ve iç sesim olduğu için.
Galatasaray öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratı
Aslında full biz yapıyoruz. Adam bir kere şey geldi. Yaptı.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Gol atabilirler bu arada yine. Yok atamadı.
İyi yolladı.
Hemen paslaşma yapıp atacağım.
Geçiyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek. Herkes yapmaz.
Rafinha.
Topla buluşan Eduardo Camavinga.
Adamın defansı iyi bu arada.
Başarılı savunma ve kötü hücum.
Bot diyenler için bot değil.
Gelişme yok. Can sıkıcı bir durum. Evet, ölçüp biçip oynadı.
Bu arada arkada biraz ses çıkabilir.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Müdahaleden şikayetim yok. Sert ama yerindeydi.
Yetişemedi. Beraldo aldı.
İlerliyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Çok iyi kurtardık.
Lautaro Martinez topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Çok iyi pas attık. Buradan böyle çok iyi.
Lionel Messi'yle top. Önü açık. İlerleyecek bir yol buldu.
En-Nesyri çalımı atamadı. Yine aldı En-Nesyri. Şimdi vurdu. Vurdurmadılar.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek.
İlk yarı bitti.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
İlk yarı isterseniz şöyle bakın isterseniz.
İki tarafta çok ama belki biraz yaratıcılık gerekiyor olabilir.
Bu arada adamın takımını göstermeyi unuttum.
Performans ama özünde daha iyi olduklarını hepimiz biliyoruz.
Hemen şöyle göstereyim. Bu adamın takımı, yani adamın takımı benden çok daha güçlü.
Kararı
Ona göre
alabilirler.
şuradan Osimhen'i koyacağım bu arada.
Osimhen bakalım bir tane daha atabilecek bir tane.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
En-Nesyri atamadı, sıra Osimhen'de.
Türkiye henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Offside. Offside değilmiş bu arada.
Hakem devam diyor. Rafinha. Ve pasa müdahale geldi. Camavinga boşa çıkmayı başardı.
Osimhen kaçtı. Osimhen'e pas. Beckenbauer aldı o topu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Camavinga
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
yerini bulamadı. Beraldo topu uzaklaştırıyor.
Tomori şimdi hata yapabilir miyiz? Yok.
Donnarumma
İleriye, çok ileriye gönderdik.
takımını kurtarmayı başardı. Van Dijk geri alıyor
Bence bir tane atarız. Çünkü Osimhen forveti bayağı iyi. Şöyle gördüğünüz gibi hatta.
ve topu kaptırdı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var.
Atabilecek miyiz?
Tabii isterlerse.
Yok.
Ve top uzaklarda. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar.
Hata yapabiliriz. Biraz yok.
Donnarumma. Galatasaray oldukça baskılı bir oyun oynuyor.
Benim ortamda
İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maçı
asırlar asır. Benim ortamda faul yaptım bu arada.
Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız.
Bence 1-1 falan biter.
Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Şeyim bu yani.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Fermin bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Şimdi Osimhen'e gönderdik.
Öfkesini kontrol etmeyi başaramazsa
Osimhen, Osimhen, Osimhen gol!
Osimhen ve top ağlarda.
Gol attık.
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
1-1. Osimhen attı.
tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması
Bakalım 2-1 yapabilecek miyiz? Bu arada bunun devamını istiyorsanız 5 like.
karşılaşma bambaşka bir hal aldı. Üstünlükten önce de kararsızlardı.
5 like'ı geçmeniz lazım.
Şimdi de kararsız.
Ya da 5 like tam olsun. Devamını istiyorsanız.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Arkadaşlar.
Topla buluşan Bernardo Silva.
Son anda kaleci. Kaleci kurtardı, o direğim çarptı.
Kaçırmayı başarıyor. Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Bakalım hemen. Direğe çarpmış. Şöyle.
Hemen müdahale etti.
Şöyle gönderelim. Bence bu skorla bitecek maç. Bu arada atabiliriz bir tane.
Osimhen hızla ilerliyor. Kaleyle karşı karşıya.
Ve attık. Çevirdik golü. Maçı.
Geldi gol. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Muhteşemdi.
Şöyle full defans yapalım.
Ardından topu aldı ve yolladı.
Şöyle.
İnanılmaz bir performans.
Çok iyi pas attık. Yetişmedi.
Türkiye artık önde.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Alamaz o topu ve maç bitti galiba. Kaydı kapatacağım bu arada.
Bir kapanış izleyeceğiz gibi görünüyor.
Bu maç yapamayacağım.
Herkes çok ciddi.
Çünkü işim vardı biraz. Şimdi hemen attık. Ve Messi offside ama. Son 2 dakika. Bitti galiba.
Hedefini bulamadı. Birilerini arıyor.
Bu arada eğer hangi oyunları istiyorsanız yazabilirsiniz.
Geldi. Müdahale hiç gecikmedi.
Ve maç bitti.
Maç sona eriyor. Türkiye hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı.
Görüşürüz. Şöyle seslerine bakın.
Takdire şayan bir başarı.
Hadi bay bay.
Yaşadıkları aksiliğin üstesinden gel.
Kendinize iyi bakın.